Merhabalar, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere Asus TUF Gaming VG27AQ model numaralı 27 inç oyuncu monitöründen bahsedeceğim. Bu monitörü gerçekten de çok güzel bir şekilde inceleyeceğiz sizlerle birlikte ve hatta bu monitörde benim en çok sevdiğim bütün yanların hepsini sizlere anlatacağım. Ama önce introyu izleyip gelmeniz lazım. Introyu izle, gel bakalım. Askeri sınıf dayanıklılığı ile karşımıza çıkan Asus TUF Gaming oyuncu monitörü Mert Kuşkapan incelemesinde. 27 inç boyutu ile WQHD ekran çözünürlüğüne sahip olan Asus TUF monitör 1 milisaniye tepkime süresi ve 165 Hz yenileme hızı ile oyuncuları büyülemeye devam ediyor. Oyun oynadığınızda sizi çıldırtan koşulları adeta yok eden bu monitör, gölgelenme ve yırtılma etkilerini ortadan kaldırarak net bir oyuncu deneyimi sunuyor. Standart monitörlerin yeteneklerini aşan renk ve parlaklık seviyeleri için HDR10 yüksek dinamik aralığına destek veriyor. Nvidia G-Sync, HDR desteği ve oyun içi iyileştirmelerden bahsetmiyorum bile. Çünkü bu bir oyuncu monitörü. Kendi ekseni etrafında dönen ve aynı zamanda yükseklik ayarı gibi olanakları sunan Asus TUF Gaming monitör ergonomik tasarımıyla karşımıza çıkıyor. Sizce bu monitör olmuş mu? Ben de bilirim herkes gibi ezberden konuşmayı, teknik değerler vermeyi ama senin neyi nasıl istediğini kimse bilemez ki. Bunu senden başka kimse bilemez. Ben sadece gerçek hayattan kesitlerle sana bunu sunarsam, işte gerçek istediğin şeyi orada sen görüp de alırsın. Sen görüp de bunun kararını verirsin. İşte benim bütün olayım bu abi. Bu. Takipçilerime, izleyicilerime en iyi şeyi sunabilmek. Beni diğer yayıncılardan ayıran bütün her şeyin de bu olduğunu düşünüyorum. Sizin gibi olmak. Halktan birisi olmak. Evet, onlar da sizin gibi, onlar da halktan biri ama ben bütün her şeyi tek başıma yapıyorum. Bunu kim için yapıyorum ki? İşte bunu senin için yapıyorum. Neyse, onu bunu bir kenara bırakın da biz incelememize başlayalım, değil mi? Ben bu bilgisayarda ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Deli gibi grafikle ilgileniyorum. Yani Adobe Premiere, Adobe After Effects, Adobe Photoshop, Illustrator. Yani renkler benim için çok önemli. Renklerin doğruluğu da benim için çok önemli.
O yüzden de bunu bir kenara atıyoruz. Daha sonrasında ben bu bilgisayar üzerinde oyunda oynuyorum. Rekabetçi oyunlarda vesaire olabildiğince serilik katması lazım. Yenileme hızı, tepkime hızı benim için önemli. Bunu da atın bir kenara. Ben bu bilgisayar başında kod yazıyorum. Birden fazla pencerede çalışıyorum vesaire vesaire. Haliyle farklı farklı pozisyonlara da giriyorum ben bu bilgisayar başında. Yukarı aşağı hareketi, sağa sola dönmesi ve pivot moduyla dikey dönmesi benim için önemli. Bunu da bir kenara atın. Saatlerce bu bilgisayar başındayım. Benim gözlerim yorulmayacak mı arkadaş? 5-6 saat, 7-8 saat, 9-10 saat. Mavi ışık filtresi dediğimiz şeyin de bu monitör üzerinde olması gerekiyor. Bu da önemli. Bunu da atın bir kenara. Başka ne kaldı? Birden fazla pencereyi ekranda aynı anda kullanmak için iyi bir çözünürlüğe ihtiyacım var ki 2K da bunun için yeterli bir seviye. Bakın benim ihtiyaçlarım ve bu monitörün bana sundukları. Bunları yan yana getirdiğimde görüyorsunuz değil mi? Bütün ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. İşte monitörün boyutuydu, oydu, buydu, hepsi ortaya çıkıyor. İşte burada da Asus'un TUF Gaming VG27AQ model numaralı monitörü benim işimi görüyor. Şimdi dilerseniz biz biraz daha yaklaşalım şuraya. Bu monitörün bir dış özelliklerinden bahsedelim. Giriş çıkış portlarından bahsedelim. Daha sonrasında monitörün teknik verilerinden bahsedelim. Ve ekranda da siz monitörle alakalı birkaç görsel gördüğünüzde incelememizi yapmış oluruz. Bütün olay bu. Yani bu IPS panelmiş, yok bilmem neymiş, bine bir kontrast oranıymış. Tabi bunları da ben size söyleyeceğim, söylemeyeceğim demiyorum. Ama bunların gerçek hayatta size ne gibi etkileri olacak bunu da anlatacağım. Yani başıma gelen olayları da anlatacağım. Siz şimdiden çayınızı kahvenizi hazırlayın, gelin buraya. Önemli, haydi. Evet arkadaşlar, monitöre adam gibi bakabilmek için şöyle önüne geldik. İlk olarak bu monitörün sahibiyseniz 2 kişi, 3 kişi yan yana oturduğunuzda bu monitörü doğru düzgün görebiliyorsunuz. Yani bazı monitörlerde böyle sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan falan bakmalarda monitörün rengi değişir. Yani düzgün görünüm sağlanmaz ama bunda hangi açıdan bakarsanız bakın daima aynıdır. Ve daima görüntünün renkleri, netliği, metliği her şey yerindedir. Ve hatta arkanızda bir ışık varsa bu panelin üstü mat olduğu için herhangi bir parlama, yansıma bilmem ne vesaire yaşamazsınız. Monitörümüzün boyutu 27 inç ve oldukça kabul edilebilir bir seviyede. 31 inçlerde, 32 inçler falan adeta hani abi masada televizyon mu var ya? Benim eski monitörüm öyleydi. Yani 31 inç ama çözünürlük 1080p, geberiyordum yani. Ama şimdi çözünürlük 2K, yani WQHD olarak geçiyor. 2K olması ve 27 inç olması okey abi. Bana bunu okey dedirtiyor.
Şimdi monitörün yükseklik, alçaklık, daha sonrasında yukarıya doğru hafif şöyle bakışı veya aşağıya doğru bakışı önemli noktalardan bir tanesidir. Siz koltuğunuzun ayarını farklı noktalarda ayarlayabilirsiniz veya çalışma pozisyonunuz farklı olabilir. Şurada şöyle bir efendi gibi oturuşunuz olabilir ya da şöyle bir yatışınız olabilir. Bu çok normal bir durum. Boynunuzun ağrıması falan filan bunlar gerçekten de sıkıntılı konular arkadaşlar. Hatta bazı monitörlerin altında böyle kitap görmüşsünüzdür ama o kitabın amacı sadece o monitörü yükseltmek ya da alçaltmaktır. Ya da altında böyle raf falan filan görürsünüz. Ama bu monitörde öyle bir durum söz konusu değil, biliyor musunuz? Çünkü asansörde bir yapısı var ve istediğiniz gibi alçaltıp yükseltebiliyorsunuz ve hatta bunu pivot modda döndürebiliyorsunuz. Yani bir sürü fanteziler bu monitörde mevcut. Mesela şu anda en yüksek modda yerden yüksekliğini şöyle bir ölçeceğim abi. Al. Yerden yüksekliği 50 santim. 50. Şimdi ben bu monitörü indiriyorum. Hatta benim şurada ses kartım var. Ona biraz sıkıştı. Evet. Yerden yüksekliği şimdi ne kadar? 30. Yani 20 santimlik bir yükseklik alçaklık ayarıyla karşı karşıyayız. Ben bunu biraz daha kaldırabilirim. Bunu sağa sola döndürebilirim. Bakın sağa sola gidiyor. Benim arkada duvar olduğu için gitmiyor da hani şu şekilde dönebiliyorsunuz rahat rahat. Tekrar bunu kendi yerine doğru getireceğim. Bu arada size şunu söyleyeyim. Bu işlemleri yaparken biraz güç uygulamanız gerekiyor. Diyelim ki siz biraz daha yüksekten bakıyorsunuz. Hani monitör dikeylikten biraz daha alt kısmı size doğru gelmesi gerekiyor, değil mi? Burada sadece şu hareketi yapıyorsunuz. Bakın bayağı pay var. Bilmiyorum bunu nasıl ölçebilirim. Belki yan tarafından falan filan ölçmem lazım ama gördüğünüz gibi ekranı bu şekilde yukarıya doğru geldik ama bunu aşağı yukarıya bu haldeyken de canlatabiliyorsunuz. O da güzel bir artı. Şimdi dilerseniz bunu pivot moda çevirelim. Pivot modda keşke böyle bunun USB'li falan filan versiyonu olsaydı ben pivota döndüm diye Windows'a bilgi verse Windows'ta otomatikle ekranı döndürseydi. Belki farklı monitörlerde vardır bu ama bu monitörde sizin Windows'un görüntü ayarlarından yapmanız gerekecek. Ben bu monitörü şu şekilde konuma getirdim. Tek yapmam gereken şey döndürmek. Bu arada kabloları da şöyle hafiften esnetin ki problem yaşamayın. Evet, biraz daha döndürdüğümde şöyle bir ayar yaptığımızda boyun fıtığı olmaya hazır mıyız? Şimdi benim Windows'un ayarlarına gelip de bunu farklı bir moda çekmem lazım. Yani demem lazım ki sen dikeysin. Masa üstüne sağ klik yapıyorum. Görüntü ayarları diyorum. Ve buradan dadan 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 dikey. Evet. Ve artık gördüğünüz gibi monitörümüz bizim istediğimiz gibi. Şöyle yeni sekme, şöyle şuradan hemen YouTube slash helpmat. Kral burada.
Evet, bu şekilde kullanmanın da ayrı zevkleri, ayrı olanakları var. Mesela bu haldeyken video izlemek çok saçma kalır yani. Ama alttan yukarıya doğru 3 tane pencere rahat rahat kullanabilirsiniz. Şimdi tekrardan monitörümüzü döndürelim. <laughs> Artık nasıl söyleniyorsa. Monitörlerde bir de sallanma durumu var arkadaşlar. Siz böyle çatı çatı oynuyorsunuz <laughs> ama monitör de sallanıyor ve başınız dönüyor. Fakat bu monitörde öyle bir durum söz konusu değil. Ben şu anda bu masada istediğim gibi etkinlik yapayım. Bu monitör sallanmaz. Ancak gelip de böyle bariz bir şekilde güç uygularsam sallanır ki o da çok normal bir durum. Çünkü arkasında asansörlü bir şey var, bir yapı var falan filan. Evet, monitörümüzün çerçevesine baktığımızda çerçevesi oldukça iyi konumda. Yani ne çok ince ne çok kalın, bu tamamen kabul edilebilir bir seviyede bizim buradaki panelimizi çok iyi bir şekilde koruyor. Ve daha sonrasında şurada çok güzel bir Asus logosu ve burada HDMI DisplayPort desteğinin logolarını görüyoruz. Bu monitör üzerinde 2 adet HDMI 2.0 var arkadaşlar. Bu HDMI portlarının versiyonları önemli ve bu versiyonla 2K görüntüyü rahat rahat alabiliyor, rahat rahat Hertz değerlerini kullanabiliyorsunuz. Bir de bunun üzerinde DisplayPort var. Bu DisplayPort da versiyon 1.2 ve onda da 2K 165 Hz'i çatır çatır alıyorsunuz. Bu arada kutudan hem HDMI kablosu hem de display kablosu çıkıyor. Bilginiz olsun. Yani sizin ekstra bir yatırım yapmanıza falan filan gerek yok. Monitörümüzün ayağına baktığımızda kırmızı bir halka görüyoruz. Bu halka aydınlatılabilir miydi diye düşünce var. Evet, olabilirdi ama bence çok gerekli mi diye diyorsanız bence gerekli değil. Sağ tarafa baktığımızda HDMI ve DisplayPort logolarımız aynı burada olduğu gibi gözüküyor. Onun hemen karşısında Nvidia G-Sync logomuz yer alıyor. Bu Nvidia G-Sync dediğimiz şey de bizim monitörümüzün G-Sync desteğinin olması ve aynı zamanda da oyunlarda bize en iyi deneyimi yaşatmamız anlamına denk geliyor. Eğer Nvidia ekran kartınız varsa, monitörünüz de G-Sync destekliyorsa ki destekliyor, oyunlarda daha da iyi bir görüntü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Monitör üzerinde ELMB Sync dediğimiz özellik var. Yani hareket bulanıklılığını ortadan kaldırıyor. Siz oyunlarda çok hızlı hareket ettiğinizde bir bulanıklık gerçekleşiyor. Bu bulanıklığı işte bununla giderebiliyorsunuz ve hatta G-Sync desteği de buna yardımcı oluyor. Monitörümüzün 1 milisaniye tepkime süresi var ve 165 Hz yenileme hızı var. Ve hatta şu anda UFO testi görüyorsunuz. 165 FPS'te yani Hz'de çatır çatır giderken 83 ve 41'de böyle tık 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 donarak gidiyormuş gibi. Şöyle görüyorsunuz. <laughs> O yüzden de sinirleriniz bozuluyor. Fakat monitör paneli gerçekten de çok iyi abi. Monitörümüzün arka tarafına baktığımızda arka tarafında aslında çok da fazla şaşalı bir şey yok. Yan tarafındaki tuşlara baktığımızda power tuşumuz ve daha sonrasında Game Plus dediğimiz tuşumuz var. Burada FPS sayıcı, zamanlayıcı ve hedef alma gibi çeşitli özellikleri rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Yani burada bir nişan alıyorsunuz arkadaşlar. Oyunda o size referans noktası olarak destek sağlamış oluyor. Kendi üzerindeki FPS sayıcının olması ekstra bir program maliyetini vesaire hepsini ortadan kaldırıyor. Zamanlayıcılar yapabiliyorsunuz. Benim için şuradaki joystick çok önemli. Burada bir tuş yapmışlar. Yukarı, aşağı, sağ, sol, bunların hepsini rahat rahat yapabiliyorsunuz. Ben bunu beğendim.
Ve buradaki ayarlar, profiller oldukça açık, oldukça rahat arkadaşlar. 27 inç boyutuna sahip olan ve WQHD ekran çözünürlüğü karşımıza çıkan Asus TUF Gaming VG27AQ model numaralı monitörden ben oldukça memnunum. Bu monitörün teknik özelliklerine şu şekilde değinmek istiyorum. Monitör büyük ama çözünürlüğü de yüksek. Eğer monitörün boyutu çok büyük olursa ve çözünürlük alçak olursa gerçekten de berbat bir görüntüyle karşılaşırsınız. Ve pikselleri artık görme noktasına gelirsiniz. Sayarsınız öyle oturup. Ama fazla abartmayayım. 27 inç bir monitör kullanıyorsanız ve bunun biraz daha üzerinde bir monitör kullanıyorsanız artık 2K, 4K'ları görmek zorundasınız. Eski monitörümde ben bu problemi yaşıyordum ve şimdi o problem ortadan kaldırıldı. 27 inç oldukça ideal, 2K QHD ekran çözünürlüğüne sahip. Çözünürlük rakamı ise 2560'a 1440. Bu monitör herhangi bir kavisli mavisli yapıya sahip değil. Piyasada kavisli olan versiyonlarda belki vardır belki yoktur bilemem ama kavisli monitörden buna geçtiğimde çok fazla bir şey aramadım. Yani şahsen bir eksiklik hissetmedim ben. Monitörün yükseltilip alçaltılması, sağa sola döndürülmesi ve pivot modda dikey konuma getirilmesi benim için en büyük artılardan bir tanesiydi. Öbür monitörümde sürekli bu koltuğun seviyesini zorunlu olarak değiştirmek gerekirken bunda sadece monitörün yüksekliğini ayarlamak gerçekten de benim için büyük bir lüks. Monitörün ekranının mat olması eski monitöre nazaran beni gerçekten de mutlu etti. Çünkü arkadan gelen gün ışığı monitörde ciddi bir yansıma yapıyordu. Ve hatta kavisli olması beni daha da çok çıldırtıyordu. Fakat bu monitörde gün ışığı durumunda perdelerle oynamak gibi bir zorunlulukla karşılaşmıyor. Monitörün 1 milisaniye tepkime ve 165 Hz yenileme süresi gerçekten de benim için inanılmaz. Ben çok hızlı rekabetçi oyunlar oynadığımda bunu bariz hissedebiliyorum ve hatta filmler izlediğimde, tabii filmler 24 FPS, 60 FPS gibi kayıtlarda oluyor. Bunlar çok fazla etki etmez ama çok hızlı hareket ettiğim noktalarda beni gerçekten de mutlu ediyor. Çok iyi donanımla çok iyi FPS alıyorsunuz ama monitörünüzün de size bir noktada yetişmesi gerekiyor. Aksi takdirde görüntüde yırtılmalar yaşıyorsunuz. Ama bu monitörde G-Sync, Adaptive Sync ve 165 Hz bunların hepsi çok iyi bir üçlü olmasıyla birlikte ve iyi bir panelle bizim karşımıza gelmesiyle birlikte bunları yaşamıyorsunuz. Yani oyunda görüntü yırtılmıyor abi. Yırtılmaktan kastım şu, hani oyundasınız, çat. Bu. <laughs> Kafayı yiyorsun. HDR10 özelliğiyle birlikte standart monitöre nazaran gerçekten de enfes bir parlaklık ve enfes bir renk deneyimi size sunuyor. Bu monitör üzerinde IPS panel var, 1000'e 1 kontrast oranı var. Tabii ki de sRGB %99'u da söylemeden geçmeyelim. Bu monitör üzerinde ciddi bir şekilde grafik işleri yapacak kişiler, bakın altını çizerek söylüyorum, renkleri çok doğru görüyorsunuz. Benim en büyük yaşadığım sıkıntılardan birisi şu: ben burada videonun montajını yapıyorum, renk ayarını yapıyorum, o oluyor bu oluyor, videoyu bir yayınlıyorum, telefonda bu renk çok farklı. Benim burada bordo gördüğüm şey ya da kırmızı gördüğüm şey telefonda daha farklı bir renk. Benim burada yeşil gördüğüm bir şey telefonda daha soluk ya da farklı ekranda daha berbat. Niye? Çünkü monitör panelinin bana doğru renkleri verememesi, renk ayarlarını yanlış yapmam hepsi bir felaket. Ama bu monitörde renkleri ben doğru görüyorum abi.
En büyük özellik de bu. En büyük sıkıntı da buydu ve bu da ortadan kalktı. Şimdi hatta siz bu videoyu izlediğinizde her şey yerli yerinde olacak. Çünkü ben görüyorum abi burada. Görüyorum, yanlış olan bir şeyi düzeltiyorum. Ama eğer bu bana düzgün bir şey göstermezse işte o zaman bütün olay sarpa sarıyor. Bu da benim kanayan yaralarımdan bir tanesiydi ve bu da çözüldü. Ben bu bilgisayar üzerinde deli gibi makaleler okurken, çalışırken, Excel'de, sunucuydu, server'da, oydu, buydu falan filan derken gözler gerçekten de yoruluyor. Tamam, gözlüğün üzerinde mavi ışık filtresi alabilirsin, o olabilir, bu olabilir ama ben mesela çekim yaptığım için filtre kullanamıyorum. Niye? Çünkü parlıyor bu gözlük. Bakın softbox böyle bakıyor ama gözlük parlıyor. Fotoğraf çekiyorum, o oluyor, bu oluyor, parlamaması lazım. Ne olacak? Ben bilgisayarı her gördüğüm, her bağladığım bilgisayara mavi ışık uygulaması mı kuracağım? Hayır. Monitörün kendi üzerinde bunun kademeleri var. Seviye 1, seviye 2, seviye 3, seviye 4 diye istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Monitörlerde monitör ayarını yönetmek zordur. Fakat gördüğünüz gibi joystick istediğiniz gibi yönetebiliyorsunuz. Ben bu yönetimi de beğendim. Ve hatta bakın şuradaki düğmeye basarsan kapatacaksın diyor. Bastım ve kapandı. Normalde monitörü yanlışlıkla kapattığım çok oluyordu eski monitörlerde falan filan. Bu arada TUF Gaming ürünlerinin hepsi askeri sınıf dayanıklılığa sahip ama panele gelip direkt vurmanız haliyle ne olursa olsun etki edecektir. Oyuncular genellikle kendilerini çok sıkarlar. Çak diye yumruğu çakarlar ama burada bu monitörde onun da biraz daha dayanıklılığını sağlamıştır. Gerek kasası olsun, gerek siz bunu pivot modda ayarlarken çat diye duvara vurmanız olsun. Bunları pek ciddi olarak yaşamayacaksınız. Uzun lafın kısası ben monitörü gerçekten de beğendim arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü benim yaşadığım problemlerin hepsini çözdü mü? Çözdü. Mutlu muyum? Mutluyum. Evet, başka bir şey yok. Siz de eğer benim saydığım sıkıntıları yaşıyorsanız bu monitörle bunları çözmüş olacaksınız. Yani benim dertlerim belliydi, çözümleri belli oldu. Bu. Şimdi dilerseniz monitörümüzde bir de oyun oynayalım değil mi arkadaşlar? Gerçekten de bu 165 Hz'i bir görün ya. Bir gerçekten de bir görün. Ben şöyle mouse'u olabildiğince hızlı bir şekilde anlatacağım. Bir görün abi.
Evet, oyun testlerimizi de yaptığımıza göre artık videomuzu sonlandırma vaktimiz geldi. Monitörün şu anki güncel fiyatı 5000 lira ama bazı sitelerde 4800 falan filan görüyorum. Ben bu monitöre gerçekten de bu parayı verir miydim? Gerçekten de bu monitöre bu para verilir mi diye bir soru varsa ortada, bunun cevabı bence bu videonun başından sonuna kadar izlendiyse verilmiştir demektir. Yani bu monitör gerçekten de bu parayı benim gözümde hak ediyor. Belki de Pro Art serilerine bakılabilir, farklı monitör seçeneklerine bakılabilir ama ben bütün kategorilerde işler yaptığım için bu monitör benim için tam orta nokta diyebilirim. Evet, render için daha kalibre edilmiş ekranlar kullanılabilir. Çünkü onun sadece amacı render ama ben oyun da oynayayım, render da alayım, onu da yapayım, bunu da yapayım vesaire dediğinizde iş değişmiş oluyor. Ben monitörden memnunum. Merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hemen şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol butonunun yanında bir zil var ya, o zile basıp kaçarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve aşağıda çıkan sosyal medya hesapları üzerinden beni takip edebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın efendim. Hoşçakalın. Videoyu gerçekten bu dakikaya kadar izlediysen çok değerli birisin. Çünkü bütün vaktini bu video için harcadın. Senin gerçekten de buraya kadar izlediğini bilmem ve sana kalp atabilmem için lütfen yorumlara Asus Mert yaz. Birleşik bir şekilde. Evet, yorumlara Asus Mert yaz ve ben senin buraya kadar izlediğini bileyim ve senin yorumuna kalp bırakayım. Şimdiden çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz.